Selamünaleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci sınıf Arapça kitabından yaptığımız derslere devam ediyoruz. Bu dersimizde munfasıl ve muttasıl zamirler, yani ayrı ve bitişik zamirleri, bir de akrabalar konularını işleyeceğiz. Munfasıl ve muttasıl zamirlerle başlayalım. Kitapta sayfa yüz altmış beşte geçmişti bu konu. Burada bize eyne ile bir oyun oynamamızı söylemişti. Nerede kelimesiyle. Ene, ben, ente, sen, enti, sen kız, huve o erkek, hiye o kız. Munfasıl ayrı olan zamirler, muttasıl bitişik olan zamirler. Türkçe'de bunları bir gösterelim, aklınıza yerleşsin. Munfasıl zamirler Türkçe'de ben, sen, o, biz, siz, onlar dediğimiz zamirler. Muttasıl zamirler dediğimiz kelimeye birleşik olarak gelen onların, sizin, bizim gibi anlamları katan zamirlerdir. Cümle olarak örnek verecek olursak, munfasıl zamirleri cümle örneği olarak ben okulu özledim cümlesinde ben kelimesi munfasıl, tek başına bir zamirdir. Sen evde dinleniyorsun. Buradaki sen tek başına bir zamirdir, yani munfasıl zamirdir. Ya da o ödevi yapıyor. Buradaki o munfasıl zamirdir. Muttasıl zamirlere ödev, örnek verelim. Benim ödevlerim bitti. Ya da bunu sadece ödevlerim bitti olarak da söyleyebiliriz. Buradaki im muttasıl zamir oluyor. Senin kitabın var mı? Ya da kitabın var mı? Bakın bu da gördüğünüz gibi kelimenin sonuna eklenmiş, birleşik olarak gelen zamirler. Onun kalemi siyahtır ya da kalemi siyahtır. Bu da birleşik zamirler. Şimdi önceki sayfaya geri dönelim ve bu kelimelerin Arapçadaki karşılıklarına bakalım. Munfasıl zamirlerden biz sadece o, sen, ben, biz zamirlerini göreceğiz. Tabi Arapçada o ve sen derken cinsiyet ayrımı var. Ben ve biz derken cinsiyet ayrımı yok. Bunların bir de muttasıl, birleşik olanlarını göreceğiz. O erkek huve ile söyleniyor. O kız hiye, sen, ben ifadelerini görmüştük. Sen erkekler için ente, sen kızlar için enti. Ben, ene. Bu kelimenin sonunda elif var ama uzatarak okunmaz. Ene diye kısaca söylenir. Biz nahnu diye kullanılır. Bunların muttasıl kelimeye birleşik hallerine bakacak olursak onun erkek hu ya da hi olarak kelimeye birleşir. Kelimenin sonuna birleşir. Onun anlamı katar. Kızlar için he. Senin benim kelimelerini görmüştük. K eklenince senin anlamı katıyor erkekler için. Kızlar için ki eklenince senin anlamı katar. Benim demek için kelimenin sonuna y ekleriz. Y hareketsiz gelir. Neden hareketsiz gelir? Hareketsiz y uzatma anlamındadır. Kelimeyi uzatarak okuyacağız. Bizim demek için de ne gelir? Bu uzatarak okunur. Ne diye uzatılır.
Burada cümlelerimiz var. Bu cümlelerde munfasıl zamirler ve muttasıl zamirlerin örnekleri var. Bunları isterseniz videoyu durdurarak kendiniz Arapçaya, Arapçaya çevirmeye çalışabilirsiniz. Ben çevireyim. O erkek Müslümandır demek için o, huve, Müslüman, Müslim, huve Müslimun, o erkek Müslümandır. O kız Müslümandır. Hiye, Müslime. Kızlar için cinsiyet farkı olduğunu söylemiştim. Sen erkekler için Müslümansın. Ente Müslimun. Sen kızlar için Müslümansın. Enti Müslimetun. Ben Müslümanım demek için ene Müslim. Biz Müslümanız demek için nahnu muslimune. Buradaki Müslüman çoğul geldi biz dediğimiz için ilerleyen konularla alakalı. Muttasıl zamirlere gelelim. Kelimeye bitişik olarak gelen zamirler. Onun ismi Ahmet'tir. İsmuhu Ahmet. Burada gördüğünüz hu ifadesi onun anlamı katar. Onun ismi Hatice'dir. Hadice diye söylenir Arapçada. İsmuhe. Şuradaki he onun ismi anlamına gelir kızlar için. İsmin erkek erkekler için Ahmet'tir. Yani senin ismin. İsmuke. Şuradaki ke senin anlamı katar. İsmin Hatice'dir. İsmuki. Buradaki ki ifadesi senin anlamı katar kızlar için. İsmim Ahmet'tir. İsmi Ahmed. İsmim Ahmet'tir şeklinde şuradaki y benim anlamı katar. Şu kırmızıyla işaretlediklerim hep muttasıl zamirlere, kelime bitişik gelen zamirler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nebiyyuna Muhammed. Şuradaki ne ifadesi tekrar ediyorum uzatarak okunur. Nebiyyuna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeklinde okunur. Evet, siz bunları değiştirerek kendiniz yeni cümleler kurabilirsiniz. Öğrendiğimiz kelimelerle farklı cümleler kullanarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Devam ediyorum. Kitapta sayfa yüz altmış altıda burada Fidaka ebi ve ummi ya Resulallah, annem, anam babam sana feda olsun ya Resulallah isimli bir parça gelmişti. Anne babayı öğretiyordu bize. Gördüğünüz gibi şurada ebi ve ummi, bunlar yeni kelimeler. Eb baba demek, ebun diye söylenir. Um, ummun mim şeddeli, ummun anne şeklinde. Bir sonraki sayfada, sayfa yüz altmış yedide de diğer akrabaları gösteriyor. Hemen şurada işaretli bir şekilde göstereyim size. Ceddun, ceddetun, ammun, ammetun, halun, haletun şeklinde. Bunlar akrabalar. Tek tek bakalım. Ceddun dede, ceddetun nine, ammun amca, ammetun hala, halun dayı, haletun teyze. Bunlar akrabalardır. Bunları aklınızda kalması için tekrar etmelisiniz.
Akrabaları şurada bir soy ağacı şeklinde aldım. Anne, baba, yukarıda dede, nene, hala, amca, annenin yanında teyze, dayı. Bunların tek tek Arapçalarına bakalım. Siz videoyu burada durdurarak bunların Arapçalarını tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Ben tek tek getireceğim. Baba ebun, anne ummun, u, u ile öt, elif ötreli yani ummun, dede ceddun, nine ceddetun, amca ammun, hala ammetun, dayı halun, teyze haletun. Burada ekstra olarak ben üç bilgi daha vermek istedim. Çocuk, kız kardeş, erkek kardeş. Çocuk veledun, veled diye de söylenebilir. Erkek kardeş ehun, kız kardeş uhtun şeklinde. Bunları daha iyi öğrenebilmek için tekrar etmelisiniz. Akrabalarınızla bunu, bunları kullanarak tekrar ettiğinizde aklınızda kalacaktır. Burada bu konuyla ilgili bir alıştırma etkinliği vardı. Burada bir de bize lehu, lehe ifadelerini öğretmeye çalışıyor. Lehu erkekler için, lehe kızlar için kullanılır. Anlamlarına bakacak olursak ona ait ya da onun şusu var, onun nokta nokta var anlamında kullanılır bu ifadeler. Lehe ifadesini aslında burada kullanmayacağız. Çünkü burada Peygamber Efendimiz ile ilgili bir parça var ve Peygamber Efendimiz bir erkek olduğu için lehu ifadesini kullanacağız. Bakalım ilk boşluktan itibaren dolduracağız. Ceddu ifadesini öğrenmiştik. Dede ve ceddetu nene. Peygamber Efendimizin dedesi ve nenesi var diyeceğiz. Lehu, lehu ceddu ve ceddetun. Onun dedesi ve nenesi var şeklinde çeviriyoruz bu cümleyi. Yine aynı şekilde ammu ve ammetun, lehu ammu ve ammetun, onun amcası ve halası var. Burada da muttasıl zamirler, yine muttasıl zamirlerle devam ediyoruz. İsmu ceddi, Peygamber Efendimizin dedesinin ismi diyeceğiz. Onun dedesi diyeceğiz. Peygamber Efendimiz erkek olduğu için hu ya da hi'yi kullanmamız gerekiyor. Burada hi'yi kullanacağız. İsmu ceddihi, dedesinin ismi Abdülmuttalip, Abdülmuttalip'tir. Ve ismu ceddetihi, yine burada hi'yi kullanacağız. Çünkü Peygamber Efendimizin nenesinin ismi Fatıma'dır. Ve Ebu Talib ve Ebu Talib o, bu ve Ebu Talip'ten bahsettiğimiz için ammuhu, Peygamber Efendimizin amcasıdır. Yine hu'yu kullandık Peygamber Efendimiz'den bahsettiği için. Yine burada ammetu, halası var diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Lehu. Lehu ammetun, halası vardır. Halasının ismi diyeceğiz burada. Halasının ismi diyeceğimiz için halası da kadın olduğu için ismu he kullanıyoruz. Erva, onun ismi Erva'dır. Aşağıdan devam ediyoruz. Dayısı ve teyzesi de var demeye çalışacağız. Peygamber Efendimiz'den bahsettiğimiz için yine lehu. Lehu halun ve haletun aydan, onun dayısı ve teyzesi de var.
Devam ediyoruz. yüz altmış sekizdeki sorulara cevap verelim. Men huve Ebu Talib diye sormuş bize. Ebu Talib kimdir? Ebu Talib Peygamber Efendimizin amcasıdır diyebiliriz. Ya da zamirle başlayıp huve, o, ammu Resulillah, Peygamber Efendimizin amcasıdır, Resulullah'ın amcasıdır diyebiliriz. İkinci soru, men hiye Erva, Erva kimdir? Bakın burada hiye geldi. Erva kız olduğu için o kız yani Erva kimdir? Erva diye başlayabiliyoruz ya da yine hiye zamirle o kız, ammetu Resulillah, Resulullah'ın halasıdır şeklinde cevap veriyoruz. Ma ismu ceddir Rasul, peygamberin dedesinin ismi nedir diye sormuş bize. İsmuhu, onun ismi, hu dedik çünkü dedesi erkek. Onun ismi Abdülmuttalib, Abdülmuttalip'tir. Ma ismu ceddetir Rasul, Peygam-, peygamberimizin nenesinin ismi nedir diye sormuş. Burada ismuha kullanacağız. Çünkü nenesi bir bayandır. İsmuha Fatıma. Onun adı Fatıma'dır. Evet, bu dersimizde zamirleri ve akrabaları işledik. Bunları tekrar edin ve konuyla ilgili verilen alıştırmaları yapın. Eğer alıştırmaları güzel bir şekilde yaparsanız aklınızda kalacaktır. Size iyi çalışmalar dilerim. Ödevlerinizi ihmal etmeyin. Başarılar dilerim. İyi istirahatler.